A B çubuğu için ivme. Bunun için de aynı şekilde öteleme ve dönme işlemlerini yapacağım. Yani ayıracağım çubuğu. Önce çubuğu çizelim şöyle. B çubuğu, A çubuğu, şurası A B. Ve biz burada ne dedik? A'nın da bileşenlerini biliyoruz bakın. Onları bileşen olarak yazayım o yüzden. Buldum ben bunu. A A Y eşittir sıfır virgül on sekiz aşağıya doğru bulmuştum. O yüzden aşağıya doğru yazdım. Bir de sağa doğru ben A A X vermiştim. Ve onu da birinci denklem olarak buraya yazabilirim aslında. sıfır virgül yüz yirmi beş alfa A O. Bu şekilde bulmuştum bunu da. Bunlar da elimde dursun. <clears throat> Bunu ben şimdi ayıracağım ikiye. Ayırırsam öncelikle ne yapalım? Bakın B noktasının ivmesini biliyorum aslında ben. Onu da yazabilirim. Şurada göstereyim. Çünkü soru vermiş. sıfır virgül sıfır yetmiş beş metre bölü saniye kare. Şuraya yazalım onu da. sıfır virgül yetmiş beş metre bölü saniye kare. Bunu biliyorsam ben bu, bu kadar ikisini de öteleyebilirim. Bildiğim, her zaman hatırlıyorsanız bildiğimiz ivme kadar öteliyorduk. O yüzden burada önce iki tarafı da A ve B'yi de A B eşit sıfır virgül sıfır yetmiş beş, yukarı tarafta A'da A B eşit sıfır virgül sıfır yetmiş beş. Bakın buraya A B yazıyorum. Hani A noktası neden A, A, A yazmıyoruz diye düşünmeyin. Çünkü iki, ikisini de A B kadar öteliyorum. O yüzden yine A B ivmesi yazıyorum buraya. A B kadar öteledik diyebiliriz. A B kadar ötele. Bu bu. Artı diyelim. B noktası ve bunun açısını da soru vermiş bize. Bakarsak beş yüz. Şurası da iki yüz elli. Hani sistem üzerine çizebiliriz belki açısını. Bakın şu toplamda iki yüz elli. Tam bu aşağıdan geçiyor. Dolayısıyla şura otuz derece olacak düşündüğünüzde. iki yüz elli milim olması için tamamı. Yani şu açı bizim aşağıda otuz derece. Ve burada artık B sabit, A'yı B'nin etrafına döndüreceğiz değil mi? Üstünde de yazabiliriz bunun. B sabit, A et, şey, etrafında döneceğiz. Etrafında dönme. Dön diyelim. Nereye doğru dönecek baktığımızda sistem soldan sağa doğru aslında hareket ediyor. Dolayısıyla yine aynı şekilde dönecektir. Yani şöyle bir alfa A B'si olacak bunu düşündüğümüzde. Peki burada ne yazıyorduk? Şu A noktasında şimdi bizim iki tane ivmemiz olacak. Birinci ivmemiz buna dik. Buna dik ivmeye teğet ivme diyoruz. Şuradan dik diyelim şöyle. Biraz yaklaştıralım. Teğet ivme. Bu, bunu A, A, B, teğet diye yazabilirim buraya.
Ve bunun yine formülü alfa çarpı alfa A B çarpı R A B. Şu şekilde yazıyorum. R A B dediğimde bunun uzunluğu bakın. Uzunluğu da aslında ben R A B uzunluğu. Bunu da soruya dönersek soru bize beş yüz vermiş. Yani sıfır nokta beş. sıfır virgül beş metre yazacağım buraya. Dolayısıyla şu işlem bana sıfır virgül beş alfa A B gelecek. Aynı şekilde benim bir de normal ivmem olacak burada. Şöyle A A B normal. Bunu da omega kare A B diyebilirim yine. Ve R A B yazacağım. Bakın omega A B neydi hatırlıyor musunuz? Omega A B bakarsak yukarıya şurada sıfır bulmuştuk bakın. Dolayısıyla omega A B'yi sıfır alacağım. Şu sıfırsa sonucu bunun sıfır gelecek. Yani bizim normal yönde bir ivmemiz yokmuş burada şansımıza. Tamam, bu işlemleri yaptıktan sonra artık yapacağımız alt tarafta x ve y'leri yazmak. X eşittir. Ne için yazıyoruz? Şurası için değil mi? Buradaki işlemler için. X'ler diyelim önce. X bileşenleri yani. Yine yön verelim buna. Sağ taraf pozitif olsun şöyle. X'leri yazmak istersen bakın. Buradan A A X var ve onun vermiş soru. Daha doğrusu biz aslında bulduk A A X'i. Ne bulduk? sıfır virgül yüz yirmi beş alfa A O bulduk. Ve alfayı bilmiyorum. Eşittir diyorum. Şimdi buraya bakacağım. Burada da A B var. Yani sıfır virgül sıfır yetmiş beş. Sonra buraya bakacağım. Buradan da X yönündeki bileşenleri bulmam lazım bakın. Bizim otuz derece açı vardı. Şöyle şurası otuz derece. O yüzden alfa B T'nin cos otuzunu alacağım burada düşündüğümüzde. Artı yani ne yapacağız? Şöyle diyelim. Alfa A A B T cos otuz. Bakın bu geçen dersimizde söylemiştik. R A B'nin cos otuzunu almaya çalışmayın. A A B T'nin cos otuzunu alıyoruz. Bir de aynı zamanda A A B N'nin aslında cos otuzu var burada. Hani ikisini de yazıp göstermelik yapabiliriz. Çünkü normalde ikisi de var. Ama A A B N sıfır olduğu için sin otuz sıfır gelecek bu bileşen. Ama göstermek için yazıyorum sadece. Tekrar yazarsak bunu sıfır virgül yüz yirmi beş alfa A O eşittir sıfır virgül sıfır yetmiş beş artı alfa A A B'yi bakın bulmuştuk. sıfır virgül beş alfa A B. Burada A O değil bu A B olacak. Onu da düzelteyim. Çünkü A B çubuğu üzerinde çalışıyoruz şu anda. Bunu yazdık. Artı şurası da sıfır olduğu için sıfır gelecek buradan. Ve elimize ne geliyor bakarsak, işte bu işlemi yapmak istediğimde tek bir bilinmeyen var. Alfa A B. Bunu çözebiliriz artık. Buradan alfa A B şöyle gelmiş. Eksi sıfır virgül kırk bir elli yedi. Ve bu eksi geldiği için bakın alfa A B ters yönde olacak aslında. Biz hangi yöne vermiştik alfa A B'yi bakarsanız? Saat yönüydü. Saatin yönünün tersine olacak dolayısıyla. Yani alfa A B eşittir sıfır virgül kırk bir elli yedi radyan bölü saniye kare.
Ve bunu şöyle yukarı doğru diyeceğiz. Gördüğünüz gibi. Burada bir soru var galiba. Hemen bakayım. altmış derece olmayacak mı? altmış derece olacak. Doğru. Onu düzeltelim. Sonuçlar doğru da. Şurada arkadaşlar otuz değil. otuz otuz gidersek otuz aşağı taraf oluyor. Şurasını silelim. Burası altmış derece olacak. O zaman işlemlerde de sadece şu değişiyor değil mi? İşlemlere bakarsak şu açıların başlarını değiştirin lütfen. altmış altmış. Sonuç doğru ama ben açıyı yanlış girmişim. Y bileşenlerine bakalım. Y bileşenlerinde de A A Y'yi eksi yönde alacağım. Eksi sıfır virgül on sekiz eşittir diyorum. Burada bir Y yönde bileşen yok. sıfır artı buraya bakarsak da ikisinin de Y yönündeki bileşenleri. Teğete bakarsanız teğeti yukarı doğru çizdim. Yani A, A, B, T, sin altmış. Bir de aslında aşağıya doğru çizdiğim için eksi koydum başına. A, A, B, N, cos altmış var. Ama zaten bu sıfır olacağı için burası sıfır geliyor. Çok önemsemiyoruz orayı şu anda. Buradan da eksi sıfır virgül on sekiz eşittir sıfır artı A A B'yi de yazmıştık zaten yukarı bakın. Yine sıfır virgül beş alfa A B sinüs altmış. Şuradan aldım sıfır virgül beşi. Alfa A B R A B teğet yöndeki şu. Sin altmış eksi sıfır. Buradan da artık alfa yine A B'yi bulduk buradan gerçi. Arkadaşlar burada hata yapmışım ben. Hemen düzeltelim onu. Y'yi X'e yazmışım. O yüzden şu X'lerde tekrar bakarsak bakın A A X alfa A O var burada. Hatta ben bunu kendim bile düzelttim burada. Hata yaptım diye. Oysa ki doğru yazmışım. Alfa A O burası. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Böyle yapınca burada işlem yapamıyoruz aslında. Çünkü iki bilinmeyen oluyor. Burada alfa A O var. Şurada da alfa A B var bakın. Yani şunu buraya yapamıyorum. Bu işlemler sadece böyle kalıyor bu aslında. Buna denklem iki diyeceğim o yüzden. İki bilinmeyen var burada. A O ve A B. Şimdi Y'lere bakarsak Y'lerden A B'yi, alfa A B'yi bulacağız. Burada bakın tek denkleme düştü. Demin yazdığım şeyler aslında burada geçerli. Onları buradan şimdi alfa A B bu şekilde geldi. kırk bir virgül elli yedi Y'lerden. Artık bunu götürüp ikiye yazacağım şimdi. Alfa A B'yi buldum. Şuraya götürüp ikiye yazarsam A O'yu yani tekeri artık bulabilirim. iki de yerine yazarsak sıfır virgül yüz yirmi beş alfa A O eşittir sıfır virgül sıfır yetmiş beş artı sıfır virgül beş çarpı sıfır virgül kırk bir elli yedi. ikiye bakarsak alfa A B, ha, şurada kosinüsünü de unutmuşum. Onu da düzenleyeyim. Şu ikinci denklemde kos altmış var ya, yukarıdan kos altmışı buraya yazmayı unutmuşum. Kos altmış.
Tabi buraya alfa A B'yi yazarken bakın şu eksisiyle beraber yazmam lazım. Tüm yönleri yaparken bunu eksi buldum çünkü. O yüzden yani yönü ters bulduğumuz için bunu eksi bulduk. Kos altmış iki de yerine yazdık bunu. O yüzden aslında şuradaki oku da buradan göstermek yerine şuradan gösterebiliriz. Şöyle şunu yerine yazalım diye. Burayı yazdıktan sonra da artık alfa A O'yu bulabilmemiz mümkün gördüğünüz gibi. Alfa A O eşittir sıfır virgül yirmi üç on dört. Eksi gelmiş. Başında eksi var. Radyan bölü saniye kare. Eksi ise bu. Yönünü göstermek için de alfa A O'yu eşittir sıfır virgül yirmi üç on dört yine bu tarafa diyebiliriz. Radyan bölü saniye kare. Şu şekilde gösterebilirim. Gördüğünüz gibi soru bizden alfa A O'yu istiyordu ve onu bulabilmiş olduk. Tabii ben biraz detaylı gösterdim burada konuyu anlatırken. O yüzden çok uzun gibi gözüküyor olabilir süreç ama siz bunu bir iki kez tekrarladığınızda aslında daha da kısa olduğunu anlayacaksınız. Ben burada sıfırlar falan var. Hepsini yazdım. O yüzden uzun oldu. Kos altmış için zaten sıfır virgül beş ile çarpmamış mıydık? Evet, sıfır virgül beş ile çarptık. Onda bir problem yok. Ben sadece oraya otuz yanlış yazmışım. otuzu düzelttim. altmış yazdım. Geri kalan her şey doğru.
Bir aşağı inerseniz orada hem sıfır beş hem e, sanırım kos altmış yazmışız da. Burası herhalde.
Ha şu mu? Hayır değil. Şimdi bakın orada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu sıfır virgül beş R A B'nin değeri. Alfa R A B var ya burada. R A B bizim soru sıfır virgül beş vermiş. Şu beş yüz milimetre ya. Yani onu gösterelim olmadı. Şurada sıfır virgül beş R A B. Dolayısıyla benim şurada yazdığım sıfır virgül beş alfa A B'yi şuraya yazdım bakın. R A B çarpı alfa A B'yi yazdım. Yani alfa A B T. Bir de yanına bunu kosinüsle çarpmam lazım. Neden? Çünkü kosinüsü var. Onu da yazmam gerekiyor o yüzden buraya. İkisi de tabii kos altmış da sıfır virgül beş. O yüzden kafamız karıştı. Ama bu şekilde olması gerekiyor. Yani yazdığım doğru şu anda.
Hocam o A A Y yukarı doğru olması gerekmiyor mu? Gerekmiyorsa neden aşağı doğru?
A A neresi?
Yukarıdaki hocam. Şu an sayfanın en üst sağında. Biz sağda kutu için aldık ya A A Y'yi.
A A Y aşağıya doğru. Onu mu soruyorsun?
Neden? Evet, neden?
Eksi çıktı bakın. Eksi sıfır virgül on sekiz çıktı. Şimdi ben bunu anlattım soruyu çözerken de. Dedim ki A A'yı ben özellikle yönleri bizim benim pozitiflerime doğru olacak şekilde aldım. Bilmiyorum ama hani öyle varsayıp başladım. Neden böyle başladım? Eğer böyle başlarsam benim sonucum eksi çıkarsa hemen bunları yönünü ters çevirebilirim. Derim ki A A'yı ben böyle almıştım ama sonucum eksi çıktı. Dolayısıyla bu ters yönde olacak. Buraya doğru olacak. Ki aynısı oldu zaten burada. Soruyu çözdüm. En son benim A A'yım eksi çıktı. Bunun eksi çıkması demek benim en başta aldığım yönden, burada yukarı doğruydu. Bu yönden aşağıya doğru olacak demek. O yüzden bu şekilde aşağı.
Hocam onu neden negatif aldık ki? Biz yukarı doğru dedik, onu yukarı doğru çizdik. Artı almamız gerekmiyor mu? Niye eksi aldık?
Zaten negatif almadım ben. Sonuç, sonuç bana negatif verdi onu.
Bak şuradan çözdüm ya. Şimdi şu A, A, O, N var burada, görüyor musun?
Evet.
Bu her zaman merkeze doğrudur. Bunu biliyorsun. O yüzden bunu mecbur aşağı almam lazım.
Hı hı. Tamam.
Tamam. Buradan çözümü yaparken ne geldi bana? Omega teker çarpı R A O değil mi? Yani sıfır yüz yirmi beş çarpı bir virgül ikinin karesi sıfır on sekiz.
Evet.
Tamam. Şimdi biz dedik ki y'leri çözümünü yaparken e, her şeyi yukarı doğru pozitif alıyorum. Ve denklemi yazıyorum bak. A A Y buradan yukarı doğru pozitif değil mi? Burada pozitif almışım. Eksi koymamışım başına.
Evet.
Çünkü yön pozitif. Buraya geldiğimde sıfır. Buraya geldiğimde Y yönünde ne var? sıfır on sekiz var. Aşağıya doğru.
Aşağı doğru. Tamam.
O yüzden bu da eksi sıfır on sekiz. O yüzden A A Y de eksi sıfır on sekiz geliyor buradan. Bu işte yönler çok önemli.
Tamam hocam. Teşekkür ederim.
O yönleri biraz daha alıştırma yapıp algılayabilmeniz lazım. Yoksa bu tür hatalar, karmaşıklar hep olabilir. Bakın ben bile çözerken bir sürü hani hata yaptım. Biraz pratik yapmak gerekiyor aslında çözmek için. Daha doğru şekilde.